Selamlar millet. Bu videoda öğreneceklerinizden hızlıca bahsedeceğim. Sadece dört maddede profesyonel seviyede Diana Mid oynayacaksınız ve mid'in temelini öğreneceksiniz. Bu yüzden videonun tamamına kadar izlemenizi öneririm. Zaten on üç dakika olacak sadece. İlk olarak anlatmak istediğim şey mid prio'sunun ne kadar önemli olduğu.
I speak only
Prio'ya sahipken ormancınızla birlikte oyunu domine edebilmek daha kolay. Roamlarla veya en kötü ihtimal derin totemler koyarak oyunlara ekstra fark koyuyorsunuz. Diana'nın da en büyük gücü zaten buradan geliyor. Koridoru muazzam derecede hızlı ittirme bir gücü var. Hatta sekiz dokuz level aralığında üç dört saniye içerisinde koridoru tamamıyla pushlayabiliyorsunuz.
I will be heard.
Sonrasında ise zamanınız var. Bu zamanı nasıl değerlendireceğiniz size veya oyuna göre değişir. Ama bu söylediğim şeyle örtüşmeyen bir şey var. Ben oyunun ilk dakikalarında koridoru pushlayarak oynamıyorum. Pushlamaya çalışarak çok fazla dürtülebilirim. Erken gank atabilen ormancılar varsa erken gank yiyebilirim. Diana'nın takasları Irelia gibi. Koridor ne kadar üzerindeyse takas atabilmeniz o kadar kolay, o kadar rahat. E, takas atabilmeniz için koridorun üzerinde olması size bir avantaj sağlıyor. Ama Yasuo, Yone, Katarina, Kassadin gibi yakıncı şampiyonlara karşı oynuyorsam da karşı ormancı erken oyunda baskın bir şampiyon değilse push alıp Scuttle'ı desteklemeye çalışıyorum.
The moon also
Rün mantığını açıklayayım. Şampiyonun en güçlü rünü tartışmaya kapalı bir şekilde yenilmezdir. Yenilmez savaşlarda daha güçlü ve bir vs iki savaşlarda veya dövüşçü ormancılara karşı bir vs bir karşılaştığı durumlarda avantaj sağlıyor. Ama bu ründe yenemediğiniz veya prio alamadığınız eşleşmeler var. Bu durumlarda elektrik ver giriyoruz. Elektriğin iki mantığı var. Birincisi ufak takaslarda koridordaki prio almanızı sağlıyor. Diğeri ise alt rünlerden gelen mobiliteyle haritada dört yüz kırk hareket hızıyla koşturuyorsunuz.
I cannot turn back.
First blood.
Yani elektrik verin amacı tek atmak değil. E, rün matchup'larını ekrana verdim.
Burn down the sun.
Yone eklememişim. Yone karşısında da elektrik verle oynuyoruz. Bazen ise karşıda Bruiser ormancı varsa bir vs iki atabilmek için yenilmez giriyoruz. Mesela bu oyunda karşıdaki eşleşme Malzahar. Malzahar'a karşı elektrikler daha avantajlı ama yenilmezle de oynayabilirsiniz tabii ki.
Dusk approaches.
Baktığımızda Rek'Sai Diana'yı ganklemeyi seven bir ormancı. Bu yüzden elektrik ver yerine bir vs iki atabilmek için bu oyunda yenilmezi tercih ettim. Bu analizi yapmak size kalmış artık. Ha bu arada gösterdiğim tabloda, e, üçüncü şıkta gözüken şeyler girdiğiniz ürünün çok bir önemi olmadığı iki ürünle de karşısında oynayabileceğiniz şampiyonlar.
Embrace the night.
Dördüncü şıktakiler ise ne yaparsanız yapın karşısında duramayacağınız şampiyonlar.
Chosen of the moon.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
They would not
Burayı korkunç oynadığımın farkındayım ama bir o kadar da şanssızdım. Herkesi kesmeye uğraştım ve her ignite atacağım anda birileri sıçradı, atladı falan bir şeyler oldu yani.
An enemy has been slain.
Birinci maddede push olayını, matchup'ları falan attık. Şimdi ikincisi ise şu: gank yememeye çalışın.
My eyes are open.
Bu şampiyon eğer ki gank yiyip ölüyorsanız şampiyon koridorda Yuumi'den farksız hale geliyor. Karşı ormancı sizden rahatlıkla beslenmeye de devam edebiliyor. Bu yüzden karşı ormancının rotasyonunu takip edin ve karşınızdaki midin hareketlerini analiz edin. Eğer ki size range veriyorsa bait olup olmadığından emin olun. Ona göre takas yapın. Demin mid'e bıraktığım totemin mantığı şu: koridoru eğer ki hızlı pushlayıp roam'a giderse nereye gideceğini görmek için. Bu Malzahar için geçerli değil.
Truth.
Çünkü pasifinden dolayı base'ini bozmak birazcık sıkıntılı. Ama diğer şampiyonların e, base atıyorsa totemden base'i görüp onun da base'ini bozabilirsiniz. Yani bu önemli bir totemdir eğer ki base atıyorsanız.
I will be. The moon also rises.
You have slain an enemy. Double kill.
Push avantajı ve rakibin stresi olması nedeniyle bunu rahatça yapabildik burada mesela. Yani ne yapardık? Minyon markına atlar, trade atardık ya. Hayır, bunu karşı ormancıyı görmeden yapmıyoruz bundan sonra.
They leave me no choice.
Mesela örnek, bu adamın özgüvenine bakın. Bu özgüvenin sebebi bir ve birde beni alabilecek olması değil, ormancısının yakın olması. Bariz belli.
Embrace the night.
The fight never ends.
Taric benim doğum ve evet, böyle bir saçmalık olduğu doğrudur.
Chosen.
Burada bana aniden tekrardan range veriyor. Acaba nedeni ne olabilir?
They would not listen.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
No more lies.
Rampage.
Bu kadar süre geçmişken, üstelik gankini de dodge'lamışken tekrardan denemesini beklememiştim.
An ally has been slain.
Neyse ki altı level değildi.
Ignorant thrall.
Unstoppable.
I speak only truth.
Madde üçe geldik. Diana çok hızlı kamp alabiliyor. E, pushlama gücü de çok yüksek. Push aldıktan sonra eğer ki imkanınız varsa karşı ormana girin ve karşı ormancının kamplarını çalın. Hem siz öne geçersiniz hem de karşı ormancının oyununu silersiniz. Burada Malzahar yakın. E, Rek'Sai'nin de yakın olduğunu daha demin görmüştük. Ama bunu yapma sebebim çok fazla önde olmam. Ve Rek'Sai'nin de çok fazla geride olması.
Dominating. Double kill.
The moon also rises. I cannot turn back.
Şu an kill atmayı deneyebilirim. Sebebi Rek'Sai zaten yeni öldü, yetişemez.
Legendary.
Night. Night approaches.
Legendary.
Bu arada eğer bu videoyu izlerken keyif alıyorsan ama abone olup yorum atmadıysan umarım böyle düşük canlı rakiplerden kaçmak üzereyken takım arkadaşın Thresh sana fener atar da o fenere karşı takım ward spamlar ve o fenere tıklayamazsın.
They will not listen.
Your team has destroyed a turret.
My eyes are open.
Say hello to my little gems. Gems are wonderful distractions.
This is necessary.
Legendary. Double kill.
Eğer böyle gameplay videolarını seviyorsanız sizlere güzel bir haberim var. Yeni iki adet kanal açacağım.
Blind
İkisi de gameplay tryhard, Nomik'e yakın olacak. Ama birisi de globale hitap edecek şekilde olacak. Kayıt açtığımda veya yayında oynadığım maçlarda performansım düşüyor. Çünkü dikkat dağınıklığım var. Ama Outplayed programı sayesinde kayıt açmadan tüm maçlarım otomatik olarak kaydediliyor. Ve bu sayede tryhardlığımı veya fokusumu kaybetmeden oynayabiliyorum.
Team has destroyed a turret.
Ve bu maçlarda kaydediliyor. Bu arada sponsorluğum yok.
follow.
Sonrasında ise bu videodaki gibi üzerine ses ekliyorum ve daha yüksek performanstaki maçlarımı sizlere sunabiliyorum. Ki bence çok çok daha iyi. Elimde bu şekilde daha e, şimdiden işte yirmi otuz adet stok video var. Yeni kanal açtığımda bayağı akıp gideceğiz. Bunun için biraz daha kitle kazanmayı bekliyorum.
Legendary.
Bring Down the sun.
Your team has destroyed a turret.
The moon also rises.
Burada alacağımızı aldık. Kuleyi aldık. Minyonu ittirdik. Sonrasında karşı golemleri aldık. Hani daha fazla yapabileceğimiz bir şey yok. Bize yakın olan kimse yok. Derin totem yok.
No longer.
Sonraki dalgaya hareketlenmek burada direkt greedy oluyor. Yani aç gözlülük ve overstay atmış oluyoruz. Bunlara dikkat edin ve böyle trollemeyin.
They leave me no choice.
You have slain an enemy. Double kill.
Moon.
An ally has been slain. Your team has destroyed
They could not break me.
a rampage. Your team has destroyed a turret.
I speak only truth. No more lies. Nightfall. For life.
Unstoppable. An enemy has been slain.
I will be heard.
Dominating. Double kill.
Burada sadece Rek'Sai'nin mavi çarpı yüzünden öldüğümü biliyor muydunuz? Artık biliyorsunuz. O slow sayesinde üçüncü vuruşunu Soraka'ya atamıyorum ve sıçrayla kaçamıyorum.
That's the
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
My eyes are open.
You have slain an enemy.
Bu arada maddeleri tamamlamayı unutmuşum. Birinci maddemiz gank yememekti. İkinci madde push gücünü kullanarak prio'ya sahip olmak. Üçüncü madde doğru zamanlarda karşı ormana girerek orman kamplarını çalmak.
Break me.
Dördüncü maddemiz ise hareket hızı mobilliğini kullanarak roam at, derin totemler at.
Team has destroyed a turret.
Budur yani mevzu.
Team has destroyed an inhibitor.
Bak, bahsettiğim hiçbir şey mekaniksel olarak değil. Tamamıyla Diana ile birlikte edinebileceğiniz avantajları kullanaraktan bunu oyuna etki etmek.
Bana kalırsa bu videoyu izleyenler gerçekten çok şanslı. Ee, bence YouTube'daki en iyi Mid Diana için bilgilendirici bir video oldu. Sizler de eğer ki mid main arkadaşlarınız veya Diana main arkadaşlarınız varsa bu videoyu mutlaka yollayın. Onlar da bilgilensin. Oyunlardaki performansı çok fazla değişecektir. Özellikle oyundaki her şey karşıyı killemek değil, karşıdaki oyuncuyu killemek değil. Bunu anladığınızda bir de oyununuz çok fazla değişiyor. Bir kere mid olarak haritanın ortasındasınız. Tüm oyundan sorumlusunuz. Bunu anlamanız bile gerçekten çok fark yaratır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için güzel, keyifli bir video olmuştur. Sonraki videolar bu kadar fazla anlatımlı olamaz tabii ki de. Ama gameplay açısından kaliteli videolar atmaya çalışacağım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.